Şimdi Sayın Bakan ben duymazdan bağırıp çağırdı. Çünkü iki yetişkinin rızasıyla birbirini sevmesi, sevişmesi sadece onları ilgilendirir. Anayasal olarak ben onları savunmakla mükellefim. Bağırın çıldırın bu ülkede bir anayasa var. Beni ne ilgilendirir biliyor musunuz? 6 yaşında bir çocuğu 30 yaşındaki mühürlüğüne eşliğe veren, yanında, ben o çocuğu koruma altına aldım deyip de ağzını açıp tek laf etmeyen o tarikatın kapısını basmayan ne Yusuf Ziya Gümüşel'e ne o çocuk tecavüzcüsü Kadir İstekli'ye tek bir laf edemeyen onları tutuklatamayan sonra da utanmadan Aile Bakanı diye burada oturan bu kadın ilgilendirir beni. Beni bunlar ilgilendirir. Başkanı ilgilendirir. Yanında kim var biliyor musunuz? Yanında kim var? Hira Nur Vakfı'nın yetkilileri. Hani altı yaşında çocuğu tarikatine eş yapanlar var. Işte beni